Evet, sosyal medya takipçilerim, hayırlı günler. Şu anda mini stüdyomdan yayın yapıyorum. Size en iyi hizmeti sunmak için gördüğünüz gibi ortam böyle. Bu güzel ortamda size en iyi programları, montajını yapıyorum. Burada editliyorum. Bilgisayarım gördüğünüz gibi e, tablolarım var burada. Evet, bir piknik duyurusu yapacağım. Bu hafta pazar günü Ordu Mesudiye Karabayır Köyü Derneği'nin düzenleyeceği pikniğe tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz. Dernek Başkanımız Hayrettin Toprak'ın herkese selamı var. Evet, birlik ve dayanışma adına on bir Haziran iki bin üç tarihinde düzenlemiş olduğumuz on beşinci geleneksel piknik şölenimize davetlisiniz. Otobüs kalkış noktaları Dernek Önü Kağıthane, Anadolu Kahvesi, Alemdağ Pazar Durağı, Kemerburgaz Cami Önü, Yıldız Tabya Son Durak ve İmar bloklarından kalkışlı olacak. Büyük bir şölen yapacağız. Herkesi bekleriz. Sürpriz sanatçılarımız var. Evet, Mesudiye'mizin sevilen sanatçıları Menderes Koç, Tuğba Koç sizlerle beraber olacak. Daha önce de karşıda çekmiştik e, Menderes Koç'la e, Tuğba Koç'un. O zaman Cengiz Şahin başkanımızdı. Şu anda başkan yardımcısı ve elinden gelen hiçbir şeyi esirgemiyor. Tüm hemşerilerimizi pikniğimize bekleriz. Sosyal medya adreslerimde Ahmet Özdamar, YouTube'dan Ahmet Özdamar'ı eklerseniz, abone olursanız Instagram'da ve TikTok'ta bu videoları zaman zaman paylaşacağım. Videolarınız ölümsüz olacak. Piknik başlamadan önce ormanda belirli yerlerde çekimler yapacağım. Sizleri tanıştıracağım. Sosyal medya adreslerimi belirtiyorum. YouTube'dan Ahmet Özdamar'a abone olursanız, Instagram'dan Instagram'da Üç Yol Beldesi Ahmet Özdamar diye yazarsanız da çıkabilir. TikTok'tan çekimlerimi en iyi şekilde yapmak için çift kamera kullanacağım. Değişik yönlerden çekimler olacak. Gördüğünüz gibi e, sosyal medya adreslerim YouTube'dan Ahmet Özdamar, TikTok'tan Ahmet Özdamar otuz dört, Instagram'dan Üç Yol Beldesi yazarsanız, tabi Ahmet Özdamar da yazsanız çıkabilir. Kameralı bir profilim var benim, görürsünüz. Ve bu zamana kadar sosyal medyada yayınladığım piknikler, seneler önce yayınladığım piknikler hala yayında. Önceki senelerde çekimlerini ben yaptım ve çekimlerden memnun kalmışlar. Sosyal medyadan şu anda yayınlanan yalnız senin videoların var dediler bana tekrardan. Memnun kalmışlar. Ben de tabii memnun oldum. Pikniğinizin, resimlerinizin ölümsüz olmasını istiyorsanız kanalıma abone olun. Piknikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu videoları nereden izliyorsunuz? YouTube'dan Ahmet Özdamar'a abone oluyorsunuz ve oradan bütün videoları izliyorsunuz.